Hiçbir sorun olmadığını düşünelim gözde. Gözümüz tamamen sağlam. Bu durum, daha doğrusu her yeri net görebilme konforumuz maalesef belli bir yaşta, yaklaşık 45 yaşı civarında sona eriyor. Daha doğrusu yakın görmemiz bozuluyor. Bunun sebebi aslında bir göz bozukluğu değil. Bu duruma presbiyopi, yani yaşlı göz adını veriyoruz. Bunun sebebi göz içindeki merceğin yeteri kadar odaklama yapamaması. Bunun sebebi de yine işte merceğin belli bir yaştan sonra su içeriğinin değişmesi ve çalışan kaslara yeteri kadar cevap verememesi. Bundan dolayı yakını zoomlama işi 45 yaşından sonra giderek azalıyor. Şimdi daha evvel bizim uyguladığımız, kırılma kusurlarında uyguladığımız excimer lazerlerin bu kusurda bir fonksiyonu yok. Daha doğrusu uzun süre aslında excimer lazerle yakın görmeyi de düzeltelim diye denemelerimiz oldu. Ama bunların hem süresi oldukça kısa, çünkü sorun aslında mercekte olduğu için ve olay ilerleyici olduğu için bu yöntemler çok başarılı olmadı ve şu anda artık excimer lazerle yakın kusurlarını tedavi etmeyi tercih etmiyoruz. Onun yerine yine aslında 15 yıldan beri, 15 yılı aşkın bir zamandan beri uyguladığımız mercek değişimi yöntemini uyguluyoruz. Göz içine, yani göz içine yerleştirdiğimiz merceklerle kendi orijinal merceği alıp bu mercekleri implante ederek insanların yakında görmesine vesile olabiliyoruz. Tabii bunun da belli şartları var. Bir kere ilk şart yaş. Yakını uzağa orta mesafeyi gören trifokal mercekleri implant etmemiz için göze insanların belli bir yaşın üzerinde olması gerekiyor. Yani presbiyopinin, yani yakın görmemenin bir kere başlaması gerekiyor. Hatta belli bir seviyeye gelmesi gerekiyor ki insanlar mutlu olsun. O yüzden ortalama 50 yaş ve üzeri diyebiliriz bu mercekleri koymaya başladığımız zamanlar. Tabii bazı istisnai durumlar var. Yüksek hipermetropta daha erken yaşlarda da bu tedaviyi tercih ettiğimiz oluyor. Yani ilk şartımız belli bir yaşın üzerinde olmak bu mercek değişimi için. Birçok tabii kampanya yapılıyor, birçok reklam yapılıyor. Akıllı mercek diye ifade ediliyor bu mercekler. Aslına bakarsanız gerçek akıllı mercek bizim genç merceğimiz. Yani belli bir yaşa kadar genç mercek her türlü durumda, her türlü mesafede saniyenin onda bir zamanda bize görmeyi sağlayabiliyor.
Biz maalesef bu genç merceğimiz gibi çalışan bir mercek henüz üretemedik. Onun için farklı mekanizmayla çalışan ama yine de yakını gösteren trifokal mercek dediğimiz üç odaklı mercekleri şu anda göze implante ediyoruz. Bu merceklerin hem artıları hem eksileri var. İyi hasta seçimi yapmak gerekiyor mutluluk için. İlk şart demin de ifade etmiş olduğum gibi yaş. Belli bir yaşın üzerinde bunları gerçekleştiriyoruz. Yüksek hipermetroplar özellikle çok fayda görüyor. Bunun dışında gözde başka hiçbir kusurun olmaması gerekiyor bu mercekleri implante etmek için. Yani göz tansiyonu ya da retina problemi gibi görmeye etki edebilecek hiçbir kusurun olmaması gerekiyor ki ameliyat sonrası başarı gerçekleşsin. Hasta seçimi çok önemli bu merceklerde. O yüzden çok önemli bir kısmı muayenenin hasta seçimiyle gerçekleşiyor. Gözlükten kurtulma adına yapılan tüm işlemlere aslında refraktif cerrahi adını vermekteyiz. Refraktif cerrahi bir estetik cerrahidir. Yani yapılması zorunlu bir işlem değildir. O yüzden doğru insanda, doğru zamanda doğru işlemi yaparak ancak hastalarımızı mutlu etmemiz mümkün. Bazı zamanlar hiçbir şey yapmamak, hiçbir tedavi uygulamamak en iyi seçimimiz olabiliyor. Doğru zamanlama çok önemli. Teknoloji sürekli gelişiyor. Her geçen gün yeni bir şey çıkıyor. Yeni ilerlemeler görülüyor. Yapılması zorunlu bir işlem olmadığı için doğru teknolojiyi beklemek, dediğim gibi doğru zamanda doğru kişiye doğru işlemi yapmak bence bu işin başarısının en büyük sırrı diye düşünüyorum. Onun dışında tabii ki ameliyatın bazı özellikleri var. Aslında yapmış olduğumuz işlem bu trifokal mercek implantasyonunda katarakt ameliyatından farklı değil. Katarakt ameliyatında normal bizim göz içindeki saydam merceğimiz belli bir yaştan sonra saydamlığını kaybedip burada gördüğünüz gibi matlaşabiliyor. Bunun tek tedavisi katarakt ameliyatı yapmak. İşte mercek değişimiyle aslında katarakt ameliyatı aynı şey. Sonuçta göz içindeki merceği alıyoruz. Yerine yeni bir mercek yerleştiriyoruz. Bu merceğin özellikleri de ameliyat sonrası görmeyi belirliyor. Birçok mercek türü var aslında. Temel olarak biz insanların aslında uzak görmesini hedefliyoruz. Uzağa gözlüksüz net görebilmelerini hedefliyoruz. Bunun için de farklı ölçümler yapıp lens gücünü belirliyoruz. Çok uzun zamandan beri yine eğer astigmat varsa gözde bu astigmatı düzeltebilen merceklerimiz de elimizde var. Bunları mutlaka tavsiye ediyoruz. En azından uzak gözlük kullanmama adına.
Tabii ki aynı zamanda da yakın uzak gören merceklerimiz var ama bunları dediğim gibi takmanın belli kuralları, belli koşulları var. Herkese takılacak diye bir kural yok. Ancak uygun insanlarda yapıldığı zaman da hakikaten çok yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz. Ameliyat yaptıktan sonra biz olayı aslında yani numaranın değişmesinin sebebi belli bir yaştan sonra göz içindeki merceğin yaşlanması demiştik. Olayı bir şekilde kökünden halletmiş oluyoruz. Mercek değiştiği için bir daha numara ilerlemiyor. Bir daha insanlar katarakt olmuyor. Bu bir kere yapılan bir şey ve gözlükte kullanmıyorlar. Tabii bu gözde başka bir sorun olmayacağı anlamına gelmiyor. Hayat ilerledikçe yine işte retinada sorunlar gerçekleşebiliyor. O yüzden rutin göz kontrollerinde devam ediyoruz ama mercekle alakalı eğer bu işlem düzgün yapılmışsa bir sorun kalmıyor. Merceklerin ömrü çok uzun. Diğer protezler gibi bunların ömrü kısa değil. En az 100 sene diyebilirim. Yani bir ömür boyunca bu mercekler göz içinde kalabiliyor. Yani memnuniyet varsa aslında bu memnuniyet hayat boyu devam ediyor diyebilirim. Çünkü bizim çalıştığımız doku damarsız bir doku. Doğru işlem yapılmışsa bu merceğin reddi diye bir şey söz konusu değil. Vücut bunu çok iyi kabulleniyor ve bu mercekler hiçbir sorun olmadan bir ömür boyu gözde kalabiliyorlar. O yüzden yine ifade etmek gerekirse yani doğru zamanlamayla doğru insanda doğru işlem, doğru teknoloji eğer uygulanırsa bu memnuniyet çok uzun süre devam ediyor diyebilirim. Şimdi göz muayenesi zaten standardı olan bir tedavidir. Belli aşamaları vardır. Öncelikle görmeyi kontrol ederiz tek tek her gözde. Daha sonra biyomikroskopik muayene dediğimiz mikroskopla gözün bütün segmentlerine bakarız. Göz tansiyonunu ölçeriz ve göz dibi muayenesi yaparız. Bu bizim her hastada rutin uyguladığımız yöntemdir. Şimdi bize bulanık görme şikayetiyle gelen bir hastada yapılan incelemede eğer katarak varlığı saptarsak bunun tek tedavisi ameliyat yapıp o merceği değiştirmek. Çünkü katarakt ilerleyici bir olay. Saydamlığını kaybetmiş bir merceğin tekrar saydamlığını kazanması herhangi bir ilaçla maalesef mümkün değil. Olay da daha ilerlediği için belli bir aşamadan sonra görmeden rahatsız olduğu zaman hastamız bu ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Şimdi eskiden aslında biraz daha işimiz kolaydı çünkü mercekler tek çeşitti. Yine tabii ki mercek ölçümü yapardık. Kişiye özgü mercek koyuyoruz sonuçta, belli bir numara belirliyoruz. Ama ne astigmat yönetimi yapabiliyorduk ne de yakın görme sağlayabiliyorduk hastalarımıza.
Tek bir mercekle çok uzun süre katarakt ameliyatları gerçekleşti. Son 15 yılda ise hatta biraz daha uzun zaman oldu. Yani 20 yıla yakın bir zamandır bizim torik mercek dediğimiz astigmatı düzelten merceklerimiz ve giderek gelişen de yakını uzağa gören merceklerimiz elimizde var. Teknoloji giderek gelişiyor. Elimizde birçok alternatif oldu. Burada önemli olan kişi için doğru merceği aslında seçmek. Herkes her ameliyata uygun olacak diye bir durum yok. Rutin muayeneden bahsetmiştim. Özellikle yakın uzak gören mercekleri tercih ettiğimiz zaman olmazsa olmaz bazı şartlarımız var. Bunlardan ilki bir kere yaşı. Yani bu yakın uzak gören mercekleri iki türlü aslında gerçekleştiriyoruz implantasyonu. Bir, katarak varlığında gerçekleştiriyoruz. O zaman işimiz biraz daha kolay. Çünkü kataraktın başka bir tedavisi yok. Mercek değişimi yapacağız. O zaman hangi merceği seçeceğimiz, yani sonuçta bir mercek konulacak göze. Uzak odaklı mı yoksa yakını uzağa gören mercek mi takacağız? Oturup hastayla konuşup bunun kararını veriyoruz. Ama bu işlem aynı zamanda insanlar gözlük kullanmasın diye de şu anda gerçekleştiriliyor. Buna refraktif lens değişimi diyoruz. Yani katarakt olmadan saydam lensi değiştirmeye refraktif lens değişimi adını vermekteyiz. Bu yapılması zorunlu bir işlem değil. O yüzden zamanlaması çok önemli. Üzerine bastıra bastıra ifade edeyim. Bu cerrahinin mutlaka bizim presbiyopik yaş grubu dediğimiz 45 yaşından sonra yapılması gerekiyor. Eğer yakın görme bozulmadan bu mercekleri implante edersek o zaman hastalarımızın görme kalitesi bozuluyor. Yani şikayetçi oluyorlar. Tercihen 50 yaşından sonra bu işlemi gerçekleştirmek lazım. Tabii bazı istisnai durumlar var. Yüksek hipermetroplarda bu yaşın biraz daha öne çektiğimiz durumlar olabiliyor. Ama genel prensip genelde 50 yaşın üzerinde yakın görme bozukluğu oturmuş, hatta uzaktan da bozukluğu olan insanlara bu mercek implantasyonunu tercih ediyoruz. İkinci olarak bu işlemi yapmamız için gözde başka hiçbir kusurun olmaması gerekiyor. Yani retinada herhangi bir kusur olmaması gerekiyor. Yani görmeyi bozabilecek ya da görmeyi bozma ihtimali olabilecek herhangi bir riskin olmaması gerekiyor. Başta maküla hastalıkları olmak üzere o durumlarda bu mercekleri takmayı tercih etmiyoruz. Bunun sebebine gelince Şimdi bizim genç merceğimiz yakını görmek için kendi yapısını değiştiriyor. Yani genç bir mercek yakın mesafeye baktığı zaman şekil değiştirerek, yani cisimleri zoomlayarak yakın görmeyi gerçekleştiriyor. Teknoloji bu kadar gelişmesine rağmen bizim genç merceğimiz gibi yakını zoomlayabilen bir mercek şu anda teknoloji üretemedi. Onun yerine burada gördüğünüz gibi içinde ışığı kıran halkalarla biz bu işi gerçekleştiriyoruz. Birçok teknoloji gelişti ama şu anda en çok kullandığımız teknoloji bu difraktif teknoloji. Trifokal mercek adını verdiğimiz, yani yakın orta mesafeyi ve uzağa gören mercekler ışığı kırarak bu işlemi gerçekleştiriyorlar. Bunun sonucunda da bu ışık kırılmasından dolayı belli durumlarda görme kalitesizliği meydana gelebiliyor. Bunun beyin tarafından bir adaptasyon süreci var. Belli bir zaman sonra insanlar buna adapte oluyorlar. Ama bu adaptasyonun gerçekleşmesi için bir ameliyatın kusursuz olması gerekiyor. Merceğin tam yerine konması gerekiyor. Gözde numara kalmaması gerekiyor. İki, gözde herhangi bir sorun olmaması gerekiyor. Yani zaten az gören bir gözde biz bu mercekleri eğer implante edersek o zaman kişi memnuniyeti azalıyor. O yüzden bu hastalarda bu mercekleri implante etmeyi tercih etmiyoruz.